Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, yarışmaya katıldım. Zaten yarışma galiba bugün başlıyordu. Umarım bugün başladı. Tarihe falan bakmadım çünkü çok heyecanlıydım. Sevdiğim, hatta abone olduğum bir kanal e, yarışma düzenledi. Nasıl heyecanlı olmam. E, şey, şu anda kalemler çalışma masamda duruyor. Burası makyaj masam. Evet. Şimdi hemen resmi göstermek istiyorum. Hem e, şarjı bitik telefonumun, hem de e, ne bileyim belki hafızası dolar. Bu yani bütün videolarımı siliyorum yükledikten sonra, o yüzden. Yani sanki hiç videom yok gibi olabilir ama normalde bayağı var. Şimdi hemen getirsinler. Evet, getiriyoruz. Evet, L P S bisküvi. <laughs> Çok heyecanlıyım. Şöyle resmimiz var. Ve e, sen videoyu gösterdin. E, videoda gösterdiğin örnek vardı internetten. Ama ben internetten bakmadım. Çünkü internetten bakınca e, daha kötü olacak diye üzülüyorum. Bu yüzden şurada kameranın şey görüntüsü var. Evet, neyse. Burada çok güzel bisküviler var. Kaç tane çizmişim bakalım. bir, iki, üç, dört, beş. Heyecandan ne kadar çizdiğimi bilmiyorum o derece. beş tane çizmişim galiba. Saymadım. Saymamış olabilirim. Çok heyecanlıyım şu anda. Neyse arkadaşlar. Umarım L P S bisküvi benim resmimi beğenir. Yani eğer birin, diyelim ki birinci, birinci olamadım. Ama lütfen <laughs> beğensin. Tabii ki o kendi kararı, kendi yarışmayı bitirdi. Belki ben de yarışmacı yaparım. Yaparsam evet, büyük bir ihtimalle yapacağım. Neyse, görüşmek üzere arkadaşlar. L P S Bisküvi umarım izlersin. E, yorumuna da atacağım yükledim diye. Görüşmek üzere. Tabii yüklenince.